Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seen oynuyoruz. Ee, Seen'i ben Steam üzerinden bir buçuk lira gibi bir rakama aldım. Şu anki fiyatına baktığımda altı lira gibi bir ücrete çıkmış fiyatı erken erişimde. Maalesef ki ilk bölümü çekerken kayda girmeyi unutmuşum. O yüzden gelin hadi birlikte baştan bir başlayalım. En baştan başlayalım. Şimdi hadi bakalım. Gene ağlak suratlı bir çocuk. Karanlıktan aydınlığa çıkmaya çalışan bir çocuk. Hadi bakalım. Şu mavi topları toplaya toplaya ilerliyoruz. Hop point diyorum ben bunlara. Bunlar bize buradan kurtulmak için galiba umut veriyor. Arkadaşımıza da ben Haydar ismini koydum. İsmi Haydar olan arkadaşlar kusuruma bakmasın. Hop yakaladım. Gel kaçma gel. Seni bulacağım gel. Koş Emrah koş. Şu arkadaşlar bizi küfür ediyor. Shift'e basarak kulaklarımızı kapatıyoruz. Niye küfür ediyorlar anlamış değilim. Ben de onlara söyleyeceğim, az kaldı. Bak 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 hareketlere bak bak. Koş sen koş, bakma onlara koş. Dondurma yedi lira mı? Yuh. Şöyle küçük küçük motivasyon cümleleri oluyor. Bana kötü sözler, sözlerde bulunanlara radyo muamelesi yapıyorum diyor. altmış altı skorumuz. Yani kulaklarımı kapıyorum, dinlemiyorum diyor. Aa, W'ye basarak zıplamaya çalıştım. Olsun. Olsun da. Şunlar da hayal kırıklıkları. Bunlar galiba bizim koşmamızı etkiliyor anladığım kadarıyla. Çık bakalım çocuğum. Oyunun atmosferi çok hoşuma gitti. Aa. Ara ara bak gene gittim yanlış yere girdim. Konuşmayı kesiyorum çünkü o kadar kaptırıyorum ki kendimi. Bu atmosferini bozmak istemiyorum. Haydar gidiyor gene Haydar.
Aa, düştüm. Çok güzel. Çok güzel. Okuyamadım ki. Geçti. Negatif şeylerin içinize girmesine izin vermeyin gibi bir şey söylüyordu galiba. Devam. Devam. Bak bu sefer düşmedik. Allah! Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Hadi. dört. iki, dört, sekiz. Yavaşlayarak geçelim buradan. Hop. Devam. Geliyorum Haydar, geliyorum oğlum. Heh, sigortaları da attırdık. Oyunu oynaması biraz zor. Arkadaşlar bak az önce kendi koşuyordu. Ara ara kendi koşuyor. Bazen kontrolü de bana veriyor. Şunu şuraya takalım. Takamadık. Haydar geliyorum Haydar. Gel. Açamıyoruz. Galiba. Geleceğim. Birazdan geliyorum. Leaderboard. Tamam, döneceğim sana. Elektrik yok diyor. Şu yandan zıplama olayını yapmamışlar. Şu yandan şunun üstüne çıkamıyorum. Anca böyle yanına geldim çıkabiliyorum. Böyle bir saçmalık var. Hop. Hop.
Elektrik yoktu doğru. Heh. Hadi bakalım. Şunlarla... Bunlarla uğraşan var mı acaba ya? Acayip üşendim ben bunlarla uğraşmaktan. Aa, bak. Ya şu altlara da giremiyorum. Altlara nasıl giriliyor acaba? Aa, uğraşamayacağım vallahi gerçekten. Ta bir de yukarılara çıkacağız falan. Hayatta uğraşamam. Şu verdik. Gel, gel kaçma gel. Gel buraya. Bak nerelere girdi ya. Gel. Gel. Cık, gelmiyor. Ha. Işıkları kapatıp açabiliyoruz. Devam ki. Şurada bir yer bulmuştum. Hop. Oh. Bu ışıkları kapatıp açıyor. Bak ne güzel müzik çalıyor. Ağlama artık ya, tamam. Hop. Basmamamız gereken bir yere bastık. Burada konuşmayı kesiyorum arkadaşlar.
Evet. Guitar Hero gibi bir şey yapmışlar burada. Her aldığın şu pointlerden bir tanesi bir piyano notasına denk geliyordu ilk başta. Tabi sonradan karıştı işler. Şurada dünya çapında oyunu oynayanların galiba nickleriyle birlikte skorları var. Şuradan bizim skorumuz neymiş? iki yüz otuz, yirmi altı bininci olduk. Hadi bakalım. Oyunun bitimine doğru değişir bu herhalde ya. Eminim bunu çok daha iyi oynayan insanlar vardır diye düşünüyorum. Benim performansımı <laughs> az önce gördünüz zaten. Gel Haydar. Gel. Nereye gitti gene ya? Bak. Gel. Pıs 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 pıs. Çıkamıyor ya.
Bir şey yapmayı mı unuttuk? Evet, şunu mu basacaktık? Hı. Enerjiyi verdik. Şunu bir daha deneyelim. Çıkıyor muydu burada? Gel. Hah, geldi. Gel. Ulan eğilemiyorum ki. Eğilebilsem seveceğim. Bana küfür etmeyin abi. Benim hiç dondurmam olmadı abi. Ulan Emrah, ne çektin be Emrah? Bir dondurma üç kuruş. Para yoktur ki bu çocukta. Ah, bir lirası var. Haydar da oradan bakıyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bir liralık dondurma alabilir miyim abi? Bir liralık abi. Hiç dondurma yemedim abi. Aa. Lan, lan Allahsız. Küçük çocuğa öyle davranılır mı? Şerefsiz. Üzdü el kadar çocuğu ya. Şu Rumi de. Lafa bak. Acayip motive oldum şu an. Kalk ayağa. Kalk. Haydar geliyor. Kedi mi? Tilki mi ya? Ne bu? Tilkiye de benziyor. Tüylere bak. Kalk hadi kalk. Kalk. Durmak yok, yola devam hadi. Koş Emrah koş. iki yüz elli yedi tane biriktirmişiz. İkinci level'a mı geldik? Oh, moral point. Ben koşmuyorum. Kendi koşuyor. Duramıyorum bu arada. Aa, ne güzel düşmedim dedim ya.
Ne güzel gidiyordum diyordum kendi kendime nazar değdirdim ha. Yani kesin nazardır. Al işte. Arkadaşlar birinci bölümü burada bitirelim o zaman. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi bir sonraki görüşene kadar kendinize dikkat